sekiz numaralı soru sıfırın tarihinden söz eden bir paragraf sorusu. Soru kalıbı ise bu metinden hareketle bir, iki, üç, dört, beş numaralı bilgilerden hangilerine ulaşılamaz biçiminde. Bir numara, sıfırı ilk kullananlar Hintlilerdir demiş. Bu doğru bir bilgi değil. Buna ulaşamıyoruz. Nedenini söyleyelim. Parçada diyor ki bize, böyle bir sayının ihtiyacını duyarak bir sembol şeklinde ilk kullananlar milattan önce üç bin yıl, üç bin yıllarında Mısırlılardır şeklinde ifade kullanmış. Dolayısıyla Hintliler değildir. Ancak parçanın son paragrafına baktığımız zaman bu sayıyı matematiksel bir rakam kabul ederek ilk defa milattan sonra altı yüz otuz iki yılında Hindistan'da Brahmagupta kullanmıştır demiş. Evet, Hindistan'da bu sayı matematiksel bir rakam kabul edilerek ilk defa kullanılmış. Fakat bana bunu söylemiyor. Bana sıfırı ilk kullananlar Hintlilerdir diyor bakın bir numarada. Dolayısıyla ben o zaman Hintliler diyemem, Mısırlılar demek zorundayım yukarıdaki açıklamamızdan hareketle. Böylece bir numaraya ulaşamadığımızı gördük. İki numaraya bakalım şimdi. Matematiğe tarımda da ihtiyaç duymuşlardır diyor. Şurada matematik tarımsal ve yaşamsal alanda bin yıllardır ihtiyaç duyulan bir bilimdir dediği için iki numaraya buradan ulaşabildiğimizi söylüyoruz. Üç numara, eski Yunanlar sıfırı matematiksel terim olarak kullanmamışlardır. Doğru bir bilgidir. Eski Yunanlar yokluk anlamına gelen bir kavramın farkında olsalar da bunu bir matematiksel rakam olarak kullanmadılar diyor. Bu nedenle üç numarada doğru bir tabir oluyor. Gelelim dört numaraya. Sıfırı sayı olarak ilk kullanan kişi onunla işlemler de yapmaya çalışmıştır demiş. Doğru bir bilgi, çıkarılabilir, ulaşılabilir bilgi. Milattan sonra altı yüz otuz iki yılında bu sayıyı matematiksel bir rakam olarak kabul eden ve ilk defa kullanan kişi Hindistan'da Brahmagupta'ydı ve diyor ki matematikçi ve gökbilimci Brahmagupta sıfırı sayı olarak kullanmanın haricinde sıfır ile matematiksel işlemler hakkında da çalışmalar yapmıştır dediği için dört numaraya da ulaşabiliyoruz. Bu da ulaşılabilir bir bilgidir. Gelelim beş numaraya. Sıfır sırasıyla Mısırlılar, Babiller, Yunanlar, Hintliler tarafından kullanılmıştır demiş. Baktığımız zaman sırasıyla milattan önce üç bin yılında Mısırlılar, öyle değil mi? Milattan önce yedi yüz beş yüz yılları arasında Babiller, buraya kadar gayet iyi gidiyor. Efendim demiş ki eski Yunanlar kullanmış milattan sonra ikinci yüzyıldaki milattan sonra üç yüzlü yıllara tekabül eder.
iki yüz ikinci yüzyıl demek üç yüzlü seneler demektir. Dikkat edelim. Ve Hindistan'da da milattan sonra altı yüz otuz iki yılında kullanıldığını görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman Mısır, Babil, Yunan, Hint biçimde sıralandığını görüyoruz. Gayet doğru gibi görünüyor. Fakat süper bir dikkat gerektiriyor. Yukarıya dikkat. Sıfır sözcüğü Arapçadan sıfır sözcüğünden gelmektedir demiş. Öyle değil mi? Demek ki Araplar da kullanmış. İşte bunu göz ardı etmemek gerekiyordu ve Arapların ne zaman kullandığını bilmediğimiz için ben sırasıyla sırasıyla bu ifadeler ait olduğunu söylemem doğru değildir. Kim bilir, belki bunların arasında bir yerde Araplar da vardır. Bu nedenle beş numaraya ulaşamam diyorum. bir ve beş numaraya ulaşamadık. iki, üç, dörde ulaştık. Ulaşamadıklarımız bir ve beş olduğu için sorumuzun cevabı B seçeneği oldu.